Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü hadis dersimizde Babul vutri kablen nevm mustahabbun limen zanne en la yestaykiza ahirel leyl. Yani gece yani kalk, kalkamayacağını düşünen bir insan için yatmadan önce vitri kılması. Onun için nedir? Müstahaptır. An Ebi Hüreyre radıyallahu anh kal, evsani halili, Halil benim yani dostum, Resulüm sallallahu aleyhi ve sellem bana tavsiye etti, bana emretti. Bir selasin üç şeyle la eda'uhunne hatta emute. Ölünceye kadar o üç şeyi bırakmamamı, bırakmamamı emretti. Siyamu selase eyyamin min kulli şehrin. Her ay üç gün oruç tutmayı. Bu ayın başında, ortasında, sonunda ve eyyamul bid on üç, on dört, on beşinci günlerinde yani ve haftada bir sefer yani mesela perşembe günleri normal yani öyle tutan. Ve rek'atey duha, iki rekat duha namazı, bu kuşluk vakti dediğimizi. Ve en utire kable en ename, yatmadan önce de vitri kılmamı peygamber bana ne yapmıştır? Bana vasiyet etmiştir. Bu hadis hem Buhari normalinde almıştır. Yani bin dokuz yüz seksen birinci hadiste almıştır. Ee, ve aynı zamanda e, Müslüm de bunu alıyor. Yani yedi yüz yirmi birde Müslüm de bunu almıştır yani. Bu hadisi alıntı etmiştir. Ve yine aynı konuda e, an Ebi Derda radıyallahu anh kal evsani Habibi sallallahu aleyhi ve sellem biselasin. Peygamber diyor Ebu Hüreyre'ye vasiyet ettiği gibi yani bunu e, Ebu Derda'ya da aynı şekilde vasiyet etmiş. Len eda'ahunne ma'iştu. Yaşadığım sürece onları bırakmam. Bisiyami selase eyyami min kulli şehr. Her ay üç gün, her ayda üç gün oruç tutmamı ve salati duha, kuşluk namazını kılmamı ve bi en la ename hatta utire, yatmadan önce vitir namazımı ne yapayım, kılayım. Ve bu da yedi yüz yirmi iki Müslüm'de bu hadis ne yapıyor? Geçiyor. Diğerlerinde de geçer yani. Bu konuda İbn Hacer-i Askalani rahimehullah diyor ki yani nedir? Bu hadislerde bizim yani e, alacağımız yani bir insan yani uyumadan önce, yatmadan önce e, onun için nedir? Yani vitirlerini kılmasıdır. Bu da kim için? Gece kalkamayan bir insan için. Bu da yani eğer iki Uyku arasında kalkamıyor, işi var, şuyu var, buyu varsa bu adam için nedir? Yani gecenin evvelinde, yani yatsı namazı zaten gecedir. Kıldıktan sonra gece başlıyor. Yani namazını ne yapa? Kıla. İbn Hacer ile demiş. Hem de diyor burada yani kişilerin halleri vardır, gücü, kudreti vardır. Yani herkes kendine göre. Mesela burada bazı hadisler vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir'e demiş, yani sen ne zaman yani vitir kılıyorsun? Ebu Bekir demiş ki ben normal yani evvel ile gecenin evvelinde kılıyorum. Ömer'e demiş sen nasıl kılıyorsun? Demiş ben gecenin yani yatıp, yatıp kalktıktan sonra. Peygamber yani Ebu Bekir demiş sen hazmı aldın. Yani sen biraz daha normal titiz davrandın. Ömer'e de demiş ki sen gücü yani hani kalkıp yatıp kalkma o güce bağlıdır. Onu yapmıştır. Yani bu bir rivayet, bu rivayet vardır yani böyle bir bir rivayet normalde e, gelmiş e, hadiste e, meşhur olarak yani gelmiştir. E, burada da yani e, bunu şey alıyor mesela e, e, bu, bu hadis-i şerifi e, Şerh-i Nebevi Müslüm üzerinde yani orada e, bunu alıyor. altıncı cilt iki yüz seksen birde alıyor. altıncı cilt yani elli sekizde bunu almıştır. İmam Nebevi rahmetullahi aleyhi kendisi bunu almıştır. Ve ondan sonra ne yapmıştır? Yani bir insan eğer gece kalkamıyorsa o zaman yani yatsı namazdan sonra vitirlerini kılsın. Ki bugün bizim insanlarımızın hepsi hemen hemen vitri ne yapıyor? Yani yatsı namazını kıldıktan sonra vitirlerini kılıyorlar ve gidip şey, bu nedir? Bu kalkamayanlar için. Ama kalkabilenler ise yani normalde iki rekat yatsı namazının sünnetini kılar yatarlar. Kalkmaları bu daha eftal, daha iyi, daha güzel. Ama eğer onu yapamıyorlarsa bu da sünnettir. Bunu da yapabilirler yani. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.